LenoraTarot Astro'ya hoş geldiniz. Bugün akrep burçlarının açılımını yapacağım. Akrep burçlarına yakın gelecekte neler bekliyormuş ona bakacağız şimdi. Yakın gelecek derken 15 günlük, 2 haftalık gibi bir sürecinizi kapsamaktadır arkadaşlar. Burcunuz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz akrep ise bu videoyu izleyebilirsiniz. Bu video sizin içindir. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Yorumu aldım, kabul ettim yazabilir. Güzel pozitif olumlamalar bırakarak da yine şifalanabilirsiniz. Bir emoji de olsa bırakırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Evet, şimdi seçmeye devam edelim kartlarımızı. Bakalım akrep burçlarını neler bekliyor. Lenora Tarot Astro olan Instagram adresimden de bana özel bakım için ulaşabilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz oradan özel bakım isterseniz. İletişim o şekilde. Ve yine klinikte yatmakta olan şu an sokak kedisi için enfeksiyonu ile ilgili tedavisi olmakta, hala sürmekte tedavisi. Ve bununla ilgili hala kliniğe de borcumuz var. Bir kısmını ödeyebildik. Bir kısmını hala ödeyemedik ve bu tedavi sonrasında da bu kedimizin ameliyat olması gerekecek. Bacağı kırılmış ve yanmış kaynamış maalesef, kimse de yardımcı olmamış. Bu sebepten dolayı tekrardan bir ameliyat olması gerektiğini söylüyor veteriner. Ameliyat olabilmesi için de yine yeterli bir miktarda yardım toplamamız gerekiyor. Bu konuyla ilgili ameliyat masrafını karşılamak isterseniz eğer veya destek olmak isterseniz bu konuyla ilgili de yine bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Çünkü bizim en fazla yapabileceğimiz tedavi süreci tamamlandıktan sonra aldığımız yere bırakmak olacaktır. Ameliyat yaptıramadan maalesef yeterli miktara ulaşamazsak. Bu sebepten dolayı bu kedimizin mağdur olmaması için buradan sizlere seslenmiş oluyorum. Şöyle yapalım. Kediyle ilgili ilgileneniniz varsa detaylı bilgileri yine sizinle paylaşabilirim Instagram adresimden. Evet, bir kart da şuraya alalım.
Tamamdır. Evet, kartlarımızı seçtik. Klasik tarotlarımızı da açalım ve yorumlamanıza da hemen başlayalım. Şimdi akrep burçları sizi yakın gelecekte neler bekler, neler olabilir hayatınızda dediğimizde, sizde böyle bir konuyla ilgili bir korku, bir tedirginlik olduğunu görüyoruz. Belki gelecek kaygıları yapıyor olabilirsiniz. Neticede bazı korkularınız canlanacak yine tekrardan. Kendinizi tedirgin hissedebilirsiniz. Duygusal olarak da gelgitlerde olabilirsiniz. Yani şöyle bir mutlu, huzurlu hissederken birdenbire hemen yine bir depresyona girebilirsiniz. Duygusal konularda pek kontrollü olamayacağınızı görüyoruz. Yani bir iyi bir kötü hissedebilirsiniz kendinize. Evet, sezgisel hislerinizde yine bir artış olduğunu görüyoruz bu dönem. Yani hissettiğiniz, düşündüğünüz, içinizden geçirdiğiniz her ne varsa bunların gerçek olduğuyla yüzleşebilirsiniz. Yani ben de zaten öyle hissetmiştim ya da evet ben de zaten tam olarak öyle düşünmüştüm diyebilirsiniz kendinize. Bunu yine görüyoruz. Sezgileriniz çok kuvvetli olacak. Ve kendinizi kapana kısılmış, hapsedilmiş, etraf tarafından böyle bir baskıya uğramış gibi de hissedebilirsiniz. Kendinizi yapmak istediğiniz, gerçekleştirmek istediğiniz olaylar konusunda eli kolu biraz bağlı hissedebilirsiniz. İşte kafes hissi yaratabilir sizde. Kendinizi bunalmış ve depresyonda da hissedebilirsiniz. Bunu söylüyor kartlarımız. Evet, olaylara ve durumlara dar bir bakış açısıyla bakacağınız için geniş düşünememenizden dolayı, aklınızdaki o tek bir şeye odaklanmanızdan dolayı kendinizi adeta bir hapiste gibi hissedebilirsiniz ve kendinizi insanlara, çevreye, işte yeni fırsat ve tekliflere de kapatabilirsiniz. Bunu söylüyor kartlarımız. Böyle bir süreçten geçebilirsiniz. Evet, yine bu dönemde kendinizi hobilerinize verebileceğinizi görüyoruz. Hobileriniz sayesinde işte endişelerinizden, korkularınızdan, o sıkıntılarınızdan uzaklaşmaya çalışabilirsiniz. Kendinize bir yol haritası oluşturup bir plan yapıp o yoldan gitmeye çalışabilirsiniz yine. Yani bu sıkıntılı sürecinizi hobilerinize daha çok zaman harcayarak değerlendireceğinizi görüyoruz. Ve inancınız bazı konularda yükselebilir. Eğer ki aşk hayatınızda bir partneriniz var ise şu an bu ilişkiye olan inancınız artmış durumda. Yani bu ilişkiyi ileriye götürebileceğinize dair veya işte zaten biz evliyiz diyorsanız da bu ilişkinin daha güzel bir noktaya varabilmesiyle ilgili, daha güçlenebilmesi için belki bağlarınızın umutlu görüyorsunuz Aranızdaki ilişkiyi pozitif bakıyorsunuz. Bunu yine görüyoruz. Veya işte bir ilişkiniz yoksa da yine yeni bir ilişkiye açık durumdasınız. Yani bu konuda da yine inancınız yükselmiş. İşte bir süredir eğer ki ya bana göre biri yok, hiç böyle kimseyle uyuşamıyorum, anlaşabildiğim biri bir türlü karşıma çıkmıyor gibi düşünceleriniz varsa, bekar bir akrep burcuysanız, partneriniz yoksa da evet, yeni aşklara, yeni insanlara açık olacağınızı görüyoruz. Bunu görüyoruz. Evet. Bazı konularda eğer ki bir takım düşünceleriniz varsa, senaryolarınız varsa kendinizce, bunun tam da düşündüğünüz şey olduğunu yine anlamış olacaksınız. Zaten sezgilerinizin güçlü olacağından da yine bahsetmiştik. Evet ve bazı amaçlarınız olabilir, ulaşmak istediğiniz hedefleriniz olabilir, belli bir yere gelmek için çabalarınız olabilir. Neticede bu çabalarınızın da sonuç vereceğini görüyoruz. Hangi konuda şu an emek ve çaba harcıyorsanız, evet, o istediğiniz o noktaya, o zirveye de ulaşacağınızı yine kartlarımız bize söylüyor burada. Evet, şu an kendinizi duygusal olarak, yani bu yine yakın geleceğinizde kendinizi böyle duygusal olarak bir desteğe ihtiyacınız olduğunu hissedebilirsiniz. Yani duygusal bir destek görmek isteyebilirsiniz. Partneriniz varsa partnerinizden sizinle daha çok ilgilenmesini bekleyebilirsiniz yine. Evet, yine böyle güzel paylaşımların olmasını, işte aşk konularında, ilişkiler konusunda ya da ailenizle ilgili yine bir ilgi, bir sevgi, bir alaka görmek isteyebilirsiniz. Kendinizi duygusal olarak buna ihtiyacınız olduğunu bu dönem yoğun bir şekilde hissedebilirsiniz. Evet ve yine hayatınızda aşk ve sevginin önemli olacağını görüyoruz bu dönemde. Kendinizi aşka açacağınızı ve bu konulara gerçekten bir süredir eğer kapıları kapattıysanız daha pozitif yaklaşımlarda olacağınızı görüyoruz. Yani partnerinizle daha yapıcı olacaksınız. İnsan ilişkilerinizde de gene öyle. Daha yapıcı, daha pozitif görmeye çalışacaksınız durumları, olayları. Yeni kişilerle tanışmaya açık olacaksınız. Böyle bir süreç yine verdi yakın geleceğinizde. Evet, devam edelim. Bir süredir neticesini almaya çalıştığınız durumlar olabilir hayatınızda. Özellikle de finansal konularla ilgili bir yere bir yatırım yapmışsınızdır, bir sonuç bekliyorsunuzdur ya da çalışıp çabaladığınız, emek verdiğiniz bir şey vardır. Onun neticesinde bir gelir, bir maddi bir beklentiye girmiş olabilirsiniz. Yine bunu verdi.
Veya yine hayatınızda uğraştığınız, çabaladığınız şeylerin karşılığını bir şekilde, somut bir şekilde almak istediğinizi görüyoruz. Duygularınızı dengeye getirmeye çalışacaksınız. Çünkü bu inişli çıkışlı ruh halinin sizi yoracağını görüyoruz ve bu konuda dengeye gelmek için bir uğraşınız, bir çabanız olacak. Sessizliğinize sık sık çekilebilirsiniz. Fazla insanlarla konuşmak istemeyip yapacağınız planlarınız varsa, projeleriniz varsa bunları yine gizli tutmaya çalışabilirsiniz siz de. Dikkatli olmaya çalışacaksınız. Etrafınızda sinsice hareket eden insanlar olabilir. Bu özellikle de yeni yapacağınız bu planlarınızın bilinmesini istemeyebilirsiniz ki bu etrafınızdaki zararlı insanlardan, sizi çekemeyen, sizi sevmeyen insanların işte nazarına, gözüne ya da işte arkanızdan bir tuzak kurmasına, bir şeyler yapıp sizi bu hayallerinizden, isteklerinizden, hedeflerinizden alıkoymasına müdahale edebilmek adına biraz gizli kalmayı, sessiz kalmayı tercih edeceğinizi yine görüyoruz. Kalp kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Aldatma, ihanet gibi durumlarla yine karşılaşabilirsiniz. Bu konuda bir uyarı verdi. Kalp kırıklığınızın olduğunu görüyoruz yine yakın gelecekte. Evet, insanlara karşı bir sınır çekme durumunuz olabilir. Sizi kızdıran, sinirlendiren bazı mevzular yaşayabilirsiniz ve tepkinizi ortaya koyabilirsiniz. Bu konularda da kendinizi ezdirmemek, kullandırmamak adına bunu görüyoruz. Yine bir dengeye gelme, duygularınızı kontrol etme çabalarınızın olduğunu görüyoruz. Çünkü bu duygusal iniş ve çıkışlar sizi çok fazla zorlayıp yorabilir. Evet, sürekli bir denge arayışınız olacak bu dönem. Bir şeylerle mücadele ettiğinizi yine görüyoruz. Pes etmemeye çalışıyorsunuz, yolunuza devam etmeye çalışıyorsunuz. Yine iş hayatınızla ilgili bir durum olabilir, duygusal hayatınızla ilgili de olabilir. Neticede bir emek ve bir çaba gösterdiğinizi, yılmadığınızı, vazgeçmediğinizi fakat çok fazla yorulduğunuzu burada görüyoruz. Beklenmedik anda biri size duygusal bir teklifte yine bulunabilir. Sevineceğiniz bir haber alabilirsiniz. Bir mutluluk, sevinç yaşayabilirsiniz. Bunu görüyoruz. Eğer ki bir süredir yavaş olan, aksamış olan, ilerlemeyen, çok fazla beklediğiniz durumlarınız, süreçleriniz, başvurularınız gibi durumlar olduysa hayatınızda, böyle şeyler varsa bunlarla ilgili yine bir hareket, bir hızlanma, iletişim, haberleşme olacağını görüyoruz.
Hayatınızdan ileriye yönelik sizin hayatınızı ciddi anlamda etkileyebilecek, adeta sizin hayatınızı farklı bir yola, yöne sürükleyebilecek, neticede güzel bir karşınıza şans, fırsat çıkabilir. Bunu kaçırmamanızı öneriyor kartlarımız. Bu şansı, fırsatı iyi değerlendirin çünkü adeta kaderinizin üzerinde de büyük bir etkisi olacak bu yakalayacağınız o şans, fırsat. Bunu veriyor. Daha güzel yerlere götürecek sizi yani. Bu size gelecek olan o somut teklife ya da şansa, fırsata gerçekten dikkat edin. Önemli, özellikle de işte iş hayatı olsun, maddi konular olsun. Gerçekten bunu görebilmeniz, bunu kaçırmamanız gerekiyor. Evet, kendi içinize çekilebilirsiniz. Kendi içinizde huzur bulmaya çalışabilirsiniz. Zaten duygularınızı dengelemekle ilgili bir probleminiz olduğundan bahsetmiştik. Ara ara içinize çekilip sessiz sakin kalmak isteyebilirsiniz. Fakat bazen de bu durumdan sıkılıp ya biraz da dışarı mı çıksam, biraz da arkadaşlarımla işte sevdiklerimle vakit mi geçirsem, onlarla paylaşımda mı bulunsam gibi sosyal etkinliklere mi katılsam acaba diye düşünceleriniz olabilir. Bu durumda sizi çünkü sıkabilir. Sürekli duygularınızla ilgili işte içinize çekilip bunları kontrol etmeye çalışmanız, sürekli bunları hatırlayıp hatırlayıp kendinizi üzmeniz de sizi yorabilir. Bunu verdi. Evet, yine yakın çevrenizden bu kişi işte aile bir bireyi olabilir, partneriniz olabilir, iş hayatından birisi olabilir. Neticede güzel bir teklif alacaksınız. Sizi mutlu edecek bu aldığınız teklif. Duygusal anlamda kendinizi mutlu ve pozitif hissedeceksiniz. Bu kadından alacağınız bu teklifle. Anneniz olur, ablanız olur, dediğim gibi bir büyüğünüz olur veya işte partneriniz olur, patronunuz olur. Neticede güzel duygusal bir teklif geliyor size. Evet, maddi konularda birazcık eli sıkı davranabilirsiniz bu dönemde. Harcadıklarınıza karşı daha bir dikkatli davranabilirsiniz. Bunu görüyoruz. Şu an sahip olduklarınıza sıkı sıkıya tutunma. Bunları çok da fazla işte mesela örnek verelim. Çok fazla alışveriş yapmama. Biraz daha eğer böyle bir ihtiyacınız varsa erteleme. Şu anki mevcut durumu korumaya çalışma gibi bir durum içerisinde olabileceğinizi yine görüyoruz. Ve hayatınızda aydınlık, parlak bir sürecin sizi beklemekte olduğunu yine görüyoruz. Güce geleceğinizi, bazı olayları ve durumları kontrol altına alabileceğinizi ve hayatınıza yön ve şekil vermekte söz sahibinin siz olacağınızı görüyoruz. Ve bu da gerçekten hayatınıza bir ışık tutacak, da sizin kendinizi daha böyle mutlu ve pozitif hissetmenize sebep olacak. Bunu söyleyebiliriz.
Bir süredir bir konuyla ilgili çok fazla merak içinde olabilirsiniz. Birilerine karşı bir kıskançlığınız da olabilir veya işte yine sizi yoran, sizi olumsuz etkileyen bazı işte bağımlılıklarınız veya zararlı davranışlarınız olabilir. Bunlar yine gündeminize gelebilir. Mesela birine karşı çok fazla bağımlılık da geliştirmiş olabilirsiniz. Ve bu kişinin size yapacağı en ufak şey sizin kalbinizi ağır derecede kırıyor olabilir. Çünkü çok bağımlı olduğunuz için bu insana mesela pat diye bir ihanete mi uğradınız ya da işte arkanızdan bir iş mi çevirdi bu insan? Partneriniz olabileceği gibi işte ailenizden ya da çevrenizden, yakın çevrenizden güvendiğiniz eşiniz, dostunuz da olabilir bu kişi. Netice bu kişiye çok böyle güvenip çok böyle bir bağımlılık geliştirmiş, hayatınızı önemli bir yere oturtmuş olabilirsiniz bu insanı. Bu sebepten dolayı da bu insanın yapacağı en ufak şey sizi alt üst ediyor olabilir. Buna dikkat etmeniz konusunda yine bir uyarı geldi. Veya yine farklı bağımlılıklarınız varsa çok fazla işte abur cubur yeme, işte alkol olur, sigara olur. Yine kendinize göre bu kısmını alın. Neticede eğer ki böyle bir bağımlılığınız, bir alışkanlığınız, size zarar veren herhangi bir şey varsa hayatınızda bu konuda dikkat etmenizi söylüyor bu kartımız. Yani bu yakın geleceğinizde siz bağımlılıklarınıza dikkat etmelisiniz. Kendinizi mümkün olduğunca bu zararlı olaylardan veya alışkanlıklardan korumanız gerekmekte. Evet, kendinize olan dediğim gibi güveninizin artacağını yine görüyoruz. Kendinizi böyle lider vasıflı hissedeceksiniz. Bir projenin yine başına geçip hani bir şeyleri yönetmek isteyebilirsiniz. Bir şeylerde işte baş olabilirsiniz. İnsanları yönlendirebilirsiniz. İstediği istekleriniz konusunda yine kararlı ve tutkulu davranacağınız ve eylemsel olacağınızı görüyoruz. Bu şekilde de işte kontrolü ele alıp başarıya ulaşmaya çalışacağınızı görüyoruz. Yani istekleriniz konusunda hırslı, azimli, tutkulu olacaksınız. Var gücünüzle çabalayıp uğraşacaksınız ve istediğinizi de alacaksınız. Böyle görünüyor. Evet, yakın geleceğiniz bu şekildeydi akrep burçları. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda daha görüşmek üzere akrep burçları.